Hepinize merhaba arkadaşlar derken bakın yanımda kim var? Canım kuzişim Poyraz'ım. Evet. Bugün bu arada giriş yapmadım.
Merhaba.
Evet. Merhaba dedi. Evet. Ben girişimi yapalım. Girişimi yapayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben deyim, teşekkür ederim. Evet işte dediğim gibi pori söyleyemedim. Türkçeyi unuttum. <laughs> Poyraz'ımla Poyraz Poyraz <laughs> söyleyemiyorum. Türkçeyi unuttum ya. İşte sütlü çikolata kaplamalı leblebi deneyeceğiz. İlk önce sen ne istiyorsun? Tadının nasıl olduğunu söyle. Al ben sana vereyim. Al. Nasıl tadı? Ye onu. Nasıl tadı? Tamam ben de bakayım. Bayağı çikolata tadı var. Ama içindeki leblebinin tadı da geliyor biraz. Ama bayağı çikolata tadı geliyor. Neyse.
Bakayım.
Valla beğendik. Bak böyle içine.
Ben biraz daha yiyeceğim.
Valla beğendik. Güzel. Bye bye.